Herkes temiz olacak. Mümin temiz olacak, mis gibi kokacak. Sahte kokularla değil. Müminin kendi üzerine, kendine has kokusu olacak. Güzel kokacak. Güzel kokması için manevi olarak ağzı temiz olacak, burnu temiz olacak. Bakın manevi. Kulağı temiz olacak, eli ayağı temiz olacak, kalbi temiz olacak. Sevgiliyle sohbet edecek olan kimsenin ağzı temiz olacak. Ağzın leş kokmayacak. Ağzın kan kokmayacak. Ağzın mümin kardeşinin etinden kokmayacak. Ne diyor? Tiksindiniz değil mi? Ölü kardeşinizin etini yemek ister misiniz? Ölü kardeşinin etini yemişin. Ağzın ölü kardeşinin eti kokuyor. Nerede gelecek sana? Senin merhaba deyişine merhaba diyecek. Kalbim çıfıt parçası, kendime söyleyeyim. Çıfıt dükkan olmuş. Nerede gelip tecelli edecek? Cumhurbaşkanı geliyor diye bütün geçecek olduğu yerleri tertemiz ediyorlar. Bayraklarla donatıyorlar, süslüyorlar. Çocukları koyuyorlar o yollara. Çiçekler attırıyorlar. Hak mı? Evet. Hey derviş, bu gece seni alemlerin sahibi malikül mülk olan Allah kalbine tecelli edecekse temiz olması gerekmiyor mu? Esselamu aleyke ya Resulallah dediğinde karşında görmek istersin, öyle değil mi? Ne kadar temizsin, baktın mı hiç? Kendi nefsime söylüyorum. Hazreti Peygamber, Hazreti Allah evimi temizleyin dedi. Gönül onun, kalp onun. Orayı sen temiz tutmakla vazifelisin. Sen oranın amelesi gibi, işçisi gibi, sen oranın hizmetçisi gibi her daim kalbi cilala, kalbi temizle. Günah kebair düşünme, tevhid kalbin cilasıdır demiş Hazreti Peygamber hadisi kutsi'de. Tevhidsiz durma. Kalbi bu tekkeye benzetirim ya, zikrullah yoksa içinde şeytan girer. Hadis-i şerif, bir gönülde zikrullah çıktığında oraya şeytan girer. Gönlünüzde zikrullah gitti, şeytan geldi oturdu, attı bacak bacak üstüne, tesbih sallıyor. Başladı emretmeye, kalpte ne varsa. Orayı hepsinde emrinin altına aldı. Şehvete dedi ayağa kalk, düş yola, şu kadına bak.
Kine dedi ki kakaya, ne duruyorsun orada dedi. Şuna kinlen, sana şunu yapmadım mı? Öfkeye dedi kakaya, şu kinlendine bir de öfkelen, hiddetlen. Öbürküne dedi kakaya, ne duruyorsun sen? Bu sen nesin? Ben hasedim, kıskançlıkım. Konu o ya, haset. Dedi kakaya, bunda var nasıl olur? Olmasın. Sende olsun bir tek. Gönül haset evidir diyor daha önceki beyitte. Şeytan girdi mi gönül haset evi. Onda olmayacak, sende olacak. Gönül haset evi. Ebu Cehil'e diyor, Ebu Cehil diyor ki ben peygamber olmalıydım. O neden oldu ki? Gönül haset evi. Ben belediye başkanı olmalıydım. Bu neden oldu ki? Gönül haset evi. Ben cumhurbaşkanı olmalıydım. Bu neden oldu ki? Gönül haset evi. Ben müdür olmalıydım. Bu neden oldu ki? Gönül haset evi. Ben şeyh olmalıydım. Bu nereden oldu ki? Gönül haset evi. Şeytan oraya girdi mi hepsini de ayağa kaldırdı. Hepsini de. Bütün hepsini de içtimai dizdi. Hepsini de saldı.